Tabii emekli aylıkları on altı milyon emekli var. İşte dört milyon memur, sadece onlar değil, işte yirmi milyon kişi aslında bu tüfeği bekliyor. Yani tüfeği bekliyor ama tabii aslında bir taraftan da tahmin ediyor. En son durum ne? Tabii üç nokta otuz yedi oldu Mayıs ayı itibariyle. Ve tabii o bu total olarak bakılıyor, tutar baktığımızda sizin dediğiniz rakamlar. Emekli aylıklar için yirmi iki nokta yetmiş iki T L şu an ulaşan yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki artacak emekli aylıkları şu an için. Ama bir ay daha tüfe var. O da eklenirse ne oldu? yirmi yani açık yirmi yedi civarı olamaz. Olmaz gibi. Yani Merkez Bankası'nın tahminleri tutarsa, tutuyor rakam bu rakam itibariyle. Orada yüzde yirmi beş buçuğu görür gibi görünüyor. Yani şöyle bir bakarsak yani burada da daha ayrı olumuz var. Buradan da ilerleyebiliriz. Şimdi en düşük emekli aylığına on bin lira şu an ödenen en düşük aylık on bin lira. Oradan girelim. beş aylık hak edilen ne oldu? yirmi iki nokta yetmiş iki eklersek on iki nokta yirmi yedi. Yani on iki bin iki yüz yetmişe yükseliyor. Temmuz'da da Merkez Bankası'nın tahmininin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. TÜFE'yi öyle TÜİK açıklayacağını tahmin ediyoruz. Burada da on iki bin beş yüz kırka yani yüzde yirmi beşlik, yirmi beş buçukluk bir artış olacak S S K Bağkur emeklisi. Tabii burada refah payı olursa ne olur sorusu da var. Refah payı olur mu? Ee, o refah veya olabilir. Bir kadar var. Olursa otuzdan fazla olmaz. Yani otuza tamamlanır. yirmi beş buçuk otuz olsun. Veya böyle kalsın, hiç dokunmayalım. Zaten asgari ücrette de bir şey yok. O zaman emekli de böyle e, kalsın da denebilir ama refah payı olursa ben şöyle bir hesapladım, kırk. Yani kırk milyar falan yapıyor bunun ekstra maliyeti. Yani buradaki dört buçuk beş puan e, aslında bütçe anlamında da kırk milyar maliyeti var. Çok değil. Bence refah payının gelmesi lazım. Çünkü beş puanlık refah payının aslında ortalama emekli aylıklarda İrem Hanım etkisi sadece altı yüz lira. Yani altı yüz lira refah payı dediğiniz altı yüz liralık bir katkı yapıyor. Ee, işte tabii bir de şöyle var, yani herkes tabii on bin lira değil maaşı. Bu ödenen kısmı, yani e, çok aylık kısmı on bin lira değil. Mesela sekiz bin lira çok aylı olan var. Hala biz çok aylıkları konuştuğumuz için, ama hala çok aylık dediğimiz için bu ifade iki ayrı aylığınız var sizin. Birisi çok, birisi de ödenen kısım. Böyle bir aylık yok. Bir tane harcı karıştırıyor. Hayır, ya bir tane aylık olur da iki tane aylık olur mu? Olmaz. Yani bunun olmaması gerekiyor. sekiz bin lira. Evet, yüzde yirmi beş buna yüzde yirmi iki ekleseniz sekiz bin dokuz yüz yirmi, yirmi beş ekleseniz on bin lirayı görüyor. E, tabii bu hala on bin lira alacaklar olabilir burada. Ama burada tahminim bir hareket yapılacak. Burada on bin lira, on iki bin beş yüz, on üç bin lira bandına doğru ötelendi, itilecek. Yani En düşük emekli aylarımızı eksik hesaplıyoruz, düşük hesaplıyoruz. O zaman ne yapalım? Ödenen kısmı arttıralım. Formülleri değiştirmektense biz her zaman bir kanunla bunu yapmaya devam edelim deneceğini tahmin ediyorum. Çünkü klasik hareket bu. Buradan on bin dört yüz değil de belki on, on üç bin liraya geldik. Onun üzerinde de pek ben e, tahmin etmiyorum. Çünkü bütçe kısıtı ve Maliye Bakanlığı'nın bu konuda biraz daha e, hassasiyeti olduğunu görüyoruz. E, en kolay, e, hızlıca tasarruf edeceğiniz şey bu maaş ödemeleri olarak bakılıyor genelde. Mantık öyle gidiyor. Maalesef öyle gidiyor. En kolayı ne ödüyoruz? Bunu olur. Bunu kesersek de olur, böyle olur. Yani yeni vergi salmak, vergi toplamaktan ziyade veya var olan kalemleri, mesela bir geçen bir hesap yaptım ben. Mesela e, engelli istihdamı çok önemlidir Türkiye'de. yüzde sekiz engellidir ve istihdam edilmesi gerekir. elli üzerinde çalıştıran yerlerde de engelli istihdamı şarttır. Yani burada da hani e, en azından yüzde üç oranında engelli istihdam eder. Yani iki, iki tane elli kişi çalışırsa iki kişidir bu. Türkiye'de e, engellilerin bu kadar önemli olduğu halde istihdamı çok zayıf görüyoruz. iki yüz bin istihdam edilmesi gerekirken rakamlarla yüz bin engelli istihdam ediliyor. Bir de devlet diyor ki engelli istihdam etmiyorsun, sana idari para cezası var. Ama bu uygulanmıyor. Sadece bu uygulasa kamu ne kadar tasarruf eder diye baktım. Bakın tasarruf genelgesini atın bir kenara. Sadece bir kalemin uygulanmasından bahsediyorum. Neden engelli istihdam etmedin? Bak kanunda da bunun karşılığı etmediği için bir ceza tahakkuk ediyor. Ne kadar deriz de yüz otuz milyarı buluyor. Sadece bir kalemin üzerine gittiğinde tasarruf genelgesinden çok daha fazla tasarruf ediyorsunuz. Bunları lütfen biraz daha böyle şey bakalım, tekniki doğru bakalım. Biraz daha geniş çerçevede bakalım. Hangi kanunları uygulamıyoruz yazdığı halde? E bu ceza vermek maksat değil ama engellinin istihdamının artması şu anlama geliyor. Sen engelliye artık sosyal yardım yapmıyorsun, çalışma hayatına sokuyorsun. dört bin lira ödemiyorsun demek. Yani bütçede böyle kalemler var, oluşturabiliyorsunuz. Yani bence biraz daha geniş bakmaları gerekiyor. Aynı noktada bir tasarruf e, olmuyor. Memur maaşlarına gelirsek, buradan devam edersek, yani onlar da istediğimiz şekilde değil. Yani memur maaşları da istediğimiz şekilde, istediğimiz şekilde ki hangi hangi şekilde değil mi? Yani burada da beş buçuk, beş puanlık, beş buçuk puanlık bir geride takip edecek mem-, memur emeklisi maaşı. Ee, eğer yüzde otuz refah payı olursa, emek olmazsa on yedi bin altı yüz doksanda kalıyor. E, memurlar tahmini, memur emeklisi. E, refah payı olsa da on dokuz bin yüz altmış iki. Emeklileri tek düzende değerlendirildiği için hepsinin yüzde yirmi beş buçuk ya da yüzde otuz alacağını düşünüyorum. Bu da bir ayrım yapılmayacağını düşünüyorum ama tabi rakamlar bakıyorsunuz on yedi bin lira eşya açlık sınırı bundan daha e, yüksek. Açlık sınırı çok çok altında on sekiz bin küsur, on sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz ekranımızda da yazıyor şimdi. Bekar bizim maaşı yirmi beş bin lira civarı. Bele yardımcının ayda ayda belki yirmi, yani bekar başına şey çok önemli. Her içimi yirmi dört bin küsur lira. Şimdi bunları tabii bunlardan çok uzak olduğunu söyleyebiliriz. Memurlarda ise ilave zam yapılmayacaktır. Sözleşmeye göre memurlar yüzde on dokuz, şu anda yüzde on yedi buçuk alıyor. on yedi nokta dört beş aylık hak ettiği otuz beş yapıyor. Burada Temmuz'da alacağı da onun yüzde yirmi nokta dört, yirmi nokta beşlerde, o da otuz altı bin lira yapıyor. En düşük memur aylığı otuz altı bin lira çıkacak. Tabii yüksek değil ama baktığınız zaman şurada tekrar bakıyoruz. Şu en düşük, e, memur aylığıyla en düşük, e, emekli aylığı arasındaki makasa bakın, dört katını çıkmış. Bu sadece dört bin liraydı bir sene önce. Bir sene önce dört bin liraydı fark, bir senede yani şunu yapabiliyorsunuz da. Zaman zaman siz, e, çalışan gruplar arasında, e, farklı, e, ücretlemeler yapabiliyorsunuz. Onun için emekliler tabii bu, bunu beklemiyorlar. Emekli yirmi beş otuz olmuş, beş olmuş, bir olmuş, bir puan daha verilmiş. Bunlar çok küçük dokunuşlar. Bir de mesela ikramiye ödenecek, ikramiye aklıma geldi. üç bin lira ödenecek. Ne zaman ödenecek? İlk bayram ikramiye, bayram ikramiyesi onu on dört arası ödenir. Yani onunda başlayacak. E, emekli sandığı on biri Bağkur. Ondan sonra on üç, on üç, on dörtte şeyler ödenecek. S S K'lılar ödenecek. Şimdi ikramiyelerle ilgili tabii ikramiye dediğiniz şey bir maaş kadar oluyor genelde. Ama burada emeklide üç bin lira. Çok düşük. En azından bunun on bin, on iki bin de gelmesi lazım. Mesela kamuda bir banka ikramiye verdiği zaman ne yapıyor? Maaş tutarında veriyor. Birkaç maaş veriyor. Ya da kamudaki işçilerimize ikramiye verdiğimizde yine maaş tutarında bir şey yapıyoruz. Emeklilerde maaşlarını istiyor. Mesela Kurban Bayramı. Ben baktım iki bin on sekiz Mart'ta bin liraydı emekli e, ikramiyesi. O dönemde bin lirayla mesela bir kurban, küçük baş bir kurban olabiliyormuş emekli. Tabii emekli aylıkları on altı milyon emekli var. İşte dört milyon memur sadece onlar değil. İşte yirmi milyon kişi aslında bu tüfeği bekliyor. Yani tüfeği bekliyor ama tabii aslında bir taraftan da tahmin ediyor. Eğer son durum ne? Tabii üç nokta otuz yedi oldu Mayıs ayı itibarıyla. Ve tabii o bu total olarak bakılıyor. Total baktığımızda sizin dediğiniz rakamlar. Emekli aylıklar için yirmi iki nokta yetmiş iki T L şu an ulaşan yüzde yirmi iki nokta yetmiş iki artacak emekli aylıkları şu an için. Ama bir ay daha tüfe var. O da eklenirse eğer ne oldu? yirmi, ya yirmi yedi civarı olur mu abi? O olmaz gibi. Yani Merkez Bankası'nın tahminleri tutarsa, tutuyor rakam olarak yine itibariyle. Orada yüzde yirmi beş buçuğu görürüz gibi görünüyor. E şöyle bakarsak yani burada da daha aynı olduğumuz var. Buradan da ilerleyebiliriz. Şimdi en düşük emekli aylarına on bin lira şu an ödenen en düşük aylık on bin lira. Oradan gelelim. beş aylık hak edilen ne oldu? yirmi iki nokta yetmiş iki eklersek on iki nokta yirmi yedi. Yani on iki bin iki yüz yetmişe yükseliyor.
Temmuz'da da Merkez Bankası'nın tahmininin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. TÜFE'yi öyle TÜİK açıklayacağını tahmin ediyoruz. Burada da on iki bin beş yüz kırka yani yüzde yirmi beşlik, yirmi beş buçukluk bir artış olacak S S K Bağkur emeklisi. Tabii burada refah payı olursa da olur sorusu da var. Refah payı olur mu? Ee, o refah ya olabilir. Bir kadar var. Olursa otuzdan fazla olmaz. Yani otuza tamamlanır. yirmi beş buçuk otuz olsun. Veya böyle kalsın, hiç dokunmayalım. Zaten asgari ücrette de bir şey yok. O var, emekli de böyle, e, kalsın da denebilir ama refah payı olursa ben şöyle bir hesapladım, kırk. Yani kırk milyar falan yapıyor bunun ekstra maliyeti. Yani buradaki dört buçuk beş puanın, e, aslında bütçe anlamında da kırk milyar maliyeti var. Çok değil. Bence refah payının gelmesi lazım. Çünkü beş puanlık refah payının aslında ortalı ve emekli aylıklarda İrem Hanım etkisi sadece altı yüz lira. Yani altı yüz lira refah payı dediğiniz altı yüz liralık bir katkı yapıyor. Ee, işte tabii bir de şöyle var, yani herkes tabii on bin lira değil maaşı. Bu ödenen kısmı, yani, e, şu çok aylık kısmı on bin lira değil. Mesela sekiz bin lira çok ayrı olan var. Hala biz çok aylıkları konuştuğumuz için ama hala çok aylık dediğimiz için bu ifade için ayrı aylığınız var sizin. Birisi çok, birisi de ödenen kısım. Böyle bir aylık yok. Bir tane ayrı karıştırıyor. Hayır. Ya bir tane aylık olmadı. İki tane aylık olur mu insan? Olmaz. Yani bunun olmaması gerekiyor. sekiz bin lira. Evet, yüzde yirmi beş buna yüzde yirmi iki ekleseniz sekiz bin dokuz yüz yirmi. yirmi beş ekleseniz on bin lirayı görüyor. E, tabii bu hala on bin lira alacaklar olabilir burada. Ama burada tahminim bir hareket yapılacak. Burada on bin lira, on iki bin beş yüz, on üç bin lira bandına doğru ötelendi, itilecek. Yani en düşük emekli aylığımızı eksik hesaplıyoruz, düşük hesaplıyoruz. O zaman ne yapalım? Ödenen kısmı arttıralım. Formülleri değiştirmektense biz her zaman bir kanunla bunu yapmaya devam ederim deneceğini tahmin ediyorum. Çünkü klasik hareket bu. Buradan on bin dört yüz değil de belki on, on üç bin liraya gelecek. Onun üzerinde de pek ben, e, tahmin etmiyorum. Çünkü bütçe kısıtlı ve Maliye Bakanlığı'nın bu konuda biraz daha, e, hassasiyeti olduğunu görüyoruz.